Herkese selamlar. Bugün sizlere Genshin'de altı aynanın konumlarını göstereceğim. Görev için gerekli gereksinim zaten şu anda ekranda. Bunu yaptıktan sonra göreve başlayabilirsiniz. Birinci aynamız için buraya ışınlanacağız. Arka tarafınızı döndüğünüzde buradan devam edeceksiniz. Buradan sağ taraftan devam ederseniz de birinci ayna karşınıza çıkacak. Şimdi öncelikle yaratıkları temizleyeceğiz. Bundan sonra da diğer taraftan aynadan çıkabilirsiniz. Diğer bir konumumuz tam olarak burası. Bu taraftan dümdüz devam edeceğiz. Ve sol tarafta ikinci aynayı göreceksiniz. Yine içerideki yaratığı kesince buradaki sandığı açabilirsiniz. Ve bir tane daha ruhumuz aynaya girecek. Üçüncü aynamız yine aynı konumda, karşıdaki asansörle aşağı doğru devam edeceğiz. Karşı tarafta bakın bir ayna daha göreceksiniz. İçerideki yaratıkları temizleyeceğiz ve de diğer aynadan çıkacağız. Sıradaki ayna içinse buraya gelin. Sağ tarafta bakın bir tane giriş göreceksiniz. Buradan devam edeceğiz. Yine buraya geldiğinizde sol tarafta bir ayna daha göreceksiniz. Yaratığımızı keserek dışarı çıkacağız. Beşinci ayna içinse buraya geleceğiz. Buraları zaten büyük ihtimalle siz önceki rehberlerden hatırlıyorsunuzdur. Sol tarafa döndüğümüzde beşinci ayna karşımıza çıkacak. Bu kısımda bir savaş olmayacak, bir bulmaca var. Öncelikle karşı taraftaki alevleri söndüreceğiz. Sonra arka taraftakileri söndüreceğiz. Tabii ki bunların herhangi bir sırası yok. Ben de rastgele yaptım. En sonunda bu çiçekli aynanın önündekileri yaktığımızda ortadaki ruh aynaya doğru gidecek. Biz de dışarı çıkacağız. Sonuncu konumumuz burada. Bu batan kalenin içine gireceğiz. Ortaya yaklaştığınızda zaten bir seçenek çıkacak. Arka tarafınızda döndüğünüzde burada sonuncu aynayı göreceğiz. Şimdi sol taraftaki sandığı almamız lazım. Sağ taraftan devam edin. Sandığı açtığımızda bakın yeni bir görev eklendi. Karşıdaki çiçekli aynaya gireceğiz. İçeri girince hızlıca Kantolina ile konuşacağız. Konuşma bitince de görevimiz tamamlanmış olacak. Evet, biz de yavaştan videonun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.